Bir dakika, burada bir yanlış, ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu Son on bin yıldaki tüm din adamlarının yaptıklarını toplasanız, sonra iki ile çarpsanız yine de çiçek hastalığına karşı aşı üreten Edward Jenner kadar insanlığa fayda sağlamamıştır demiş önemsiz bir adamın biri. Burada tabii ki bu söylem çok yaygın bir söylem ve devamlı işte din adamlarının <laughs> yaptıkları, bilim adamlarının yaptıkları, filan adamın bir buluşu, onun karşılığında işte dinin değeri gibisinden böyle ilginç muvazeneler var. Bunun gibi değerlendirmeler, kıyaslamaları çok sık görüyoruz. O yüzden bu bir temsil, yani bir şeyi temsil ediyor. Bu tarz bir argüman nasıl bir argümandır? Bunun hakkında biraz konuşacağım. Bunu aslında Kur'an-ı Kerim çok çarpıcı bir ayetle bence cevaplıyor zaten. Ben oradan bunu cevaplamaya çalışacağım. Nur suresinin otuz dokuzuncu ayet. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِكِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً حَتَّى إِذَا جَاءَهُ لَمْ يَجِدْهُ شَيْئًا وَوَجَدَ اللّٰهَ عِنْدَهُ فَوَفَّاهُ حِسَابَهُ وَاللّٰهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ. O kafirlere gelince onların amelleri ıssız çöllerdeki serap gibidir. Susayan kişi onu su zanneder de nihayet onun yanına varır ama orada hiçbir şey bulamaz. Fakat onun yanı başında Allah'ı bulur. Allah da onun hesabını tas tamam görüverir. Allah hesabı çarçabuk görendir. Bu ayet dehşet bir ayet ve gerçekten aslında az önce okumuş olduğum paylaşımdaki mantaliteye verilmiş çok büyük bir cevabı teşkil ediyor. İnsanlar tabii ki değerlendirme ölçütleri arkadaşlar böyle. Yani zahire bakıyorlar, faydaya bakıyorlar, bize ne kar getiriyor ona bakıyorlar. Şimdi şeytanın kendisini Adem'den üstün görürken yaptığı kıyası hatırlayın. Ne demişti? Ben ateşten, o ise topraktan. Toprak ateşten daha üstün değil, ateş topraktan daha üstün. Dolayısıyla benim aslım ateştir, onun aslı topraktır. Ateş ise topraktan daha üstün. Dolayısıyla bu tarz zahire göre hüküm vermek aslında şeytani bir alışkanlık. Şeytandan kalma bir tüydür bu. İnsanlar da bugün geneli böyle değerlendirirler. Yani bir insanın mesela ne zaman kıymetli olduğunu anlarsınız. Yani yakışıklı olursa, güzel giyimli olursa, takım elbiseli olursa, sinek kaydı tıraş olmuşsa, güneş gözlüğü takmışsa, nedir mesela birçok insan için bu daha cazip bir adamdır. Neden öyle? Ama üstü başı dağınık, saçı sakalı birbirine girmiş bir insan büyük ihtimal yani değersiz bir insandır, değil mi? Yani bunun en bariz örneği mesela şöyle. Dünyanın neresinde olursa olsun. Yolda iki tane yardım isteyen kadını Düşünelim. İnsanlar ne kadar yardımsever böylece görmüş olacağız. Bir tanesi çok alımlı, mini etekli, çekici bir kadın olsun. Ve yolun kenarında arabasının bozulduğunu düşünelim. Öyle gösteriyor ya da. Ve gelen araçlardan yardım istiyor gibi bir role bürünsün. Diğer tarafta da mesela yüz otuz kiloluk bir obez ablamız olsun. O yardım istiyor. Bak tek farkları var. İkisi de kadın. İkisi de aynı yaşta olsun. Ama birisi böyle endamı yerinde olan bir abla, öbürü obez bir abla. Sadece bu fark bile yardım katsayısına <laughs> ne kadar rol oynayacaktır, değil mi?
Hiç şüphesiz.
Yani çok yardımsever olduklarından dolayı insanlar tabii ki ikisine de eşit <laughs> mesafede yaklaşacaklardır ve hiçbir durma konusunda fark görmeyeceğizdir, değil mi? Hemen neyi bilebiliriz? Yani birinci örnekteki kadın için duran on tane adam varsa ikinci örnekteki kadın için, bak o da bir kadın, duran belki üç tane adam çıkmayacak. Bu insanlar tutup işte böyle değerlendirmeler yapan insanlardan farklı insanlar değil. Yani o adam akşam gelip böyle bir tweet de yazabilir yani. Ondan sonra işte şu kadar bilim adamının yaptığı, şu kadar sadece bir çiçek hastalığına bulduğu aşı bilmem kaç yüzyıldır dinlerin yaptığı faydadan daha değerlidir. Bak bu adam, bu tweet'i yazan bu adam büyük ihtimal böyle bir imtihanla imtihan etsek bu adamı, o obez ablamızı es geçecektir büyük ihtimal ama o mini etekli kadının yardımına hiç tereddütsüz koşacaktır. Neden? Çünkü manevi <laughs> değerleri çok yüksektir. Bu çok basit çünkü. Zahire aldanma, yani gözünün gördüğüyle amel etme, onu değerli bilme şeytandan kalma bir insanda paydır yani. İnsanların geneli böyle davranır. Bir insanın değeri, kıymeti ye kürküm yeye göre, değil mi? Nasrettin Hoca bize bunu öğretmiş yani. Diyor ki ye kürküm ye. Şimdi Allah katında bir amelin, yaptığımız işin değeri neye göre belli? Bu adam yargıçlığa soyunmuş. Haşa Tanrı gibi. Hangi insanların yaptığı de amellerin daha kıymetli olduğunu ölçüyor. Yani diyor ki çiçek hastalığını bulan adamın yaptığı bilmem sadece tek bir amel, bütün din adamlarının yaptığı amelleri toplayın bilmem kaç yüzyıldır, iki ile de çarpın, yedinci kuvvetini de alın. E daha kıymetli değilmiş bir çiçek aşısını bulmaktan.
Ya aslında hangisinin kıymetli olması değil, adamın tutup bunu dine saldırı aracı olarak kullanması aslında şu an bizim eleştirimizi çekiyor değil mi hocam? Yoksa bu saçma bir kıyas zaten.
Zaten tabii böyle bir kefeye koyabileceğini düşün ama şu da var yani. Buradaki aslında biz ben şu
Yani dini ve din adamlarını itibarsızlaştırma merkezinde bir şey var. Yani çiçek hastalığını bulanı yüceltme şey yok bence burada yani.
yani tabii o, o Tabii.
Çok saçma.
Yani o kötü niyeti çok rahat.
Sen İbn Sina, Akşemseddin, neleri Farabi'miz, nelerimiz var yani bizim.
Ama şöyle, adamın o kötü niyetini sezmek güç değil tabii ki.
Nelere bulmuşlar.
Yani adam buradan böyle dine bir şekilde e, sayıp sövmenin peşinde olduğu bariz ama bu tarz bir mantaliteyle düşünmenin ardında yatan şey ne? Yani onu bir defa çözümlemek istiyorum. Bir defa insanların amellerinin değerini neye göre ölçüyor? Bu adamın geçer akçesi ne? Bize sağladığı menfaat. Nerede sağladığı menfaat? Dünyada bize getirdiği avantaj, para. Yani bu adama mesela kim ne kadar daha fazla para getirirse, mesela evladı olsa bu adamın, üç tane evladı olsa ben eminim bak, birisi namusuyla para kazanıp pek babasına yardım edemese, öbürü hırsızlık arsızlıkla bir milyon dolar getirse, emin ol bu adamın gözünde hırsızlık arsızlıkla para çalıp getiren evladı daha kıymetli olacaktır. Önemli olan çünkü bu adamın nereden geldiği önemli olmayan, çünkü din adamı falan diyor ya mesela, din sana neyi öğretir? Haram para. Bu senin hakkın değil. Diyor ya din, din adamlarının yaptığı şey mesela. Mesela din bugüne kadar kaç insanın haramdan çek, çekinmesine, haram paradan uzak durmasına vesile olmuştur? Binlerce insan. Binlerce insan kul hakkına girmemek için dinden yararlanmıştır. Adamın gözünde görmüyor. Mesela çalmamak, çırpmamak mesela birçok insanın bu korkuyla yaptığı bir şeydir. Onlara bunu din öğretmiştir çoğu zaman. E ama bu arkadaşın gözünde mesela dediğim gibi üç evladından ne nereden getirdiğinin bir önemi yok. Yeter ki daha fazla para getiren evladı büyük ihtimal gözünde daha kıymetlidir. Yok benim gözümde helal paradan getiren evladım daha kıymetli. Az getiriyor olsa bile derse o zaman kendisiyle zaten ters düşmüş olacak. Çünkü ne demişti? Dinin getirdiği fayda, bütün hepsinin toplamının faydası çiçek aşısını bulmaktan daha büyük bir fayda değil dedi. Biz buradan şunu da çok rahat çıkarabiliriz işte az önce verdiğim örnekteki gibi. Getirirsen, yani nereden getirirsen getir, önemli olan getirmen. Helal mi haram mı umurumda değil. Zaten helal ve haram dini kavramlar. Yani kul hakkı mesela bu adam için sorsak değerli mi desek büyük ihtimal diyecek ki e, tabii kul hakkı önemli bir şey diyecek. Kul, kul hakkını nereden öğrendin mesela? Kul hakkı denilen şeyi sana bilim mi öğretti? Bilimde kul hakkı diye bir şey var mı? Yok.
Şey diyebilir hocam. Ya bu insanlıkla alakalı.
Hmm, öyle.
Ahlak falan.
Evet, tabii tabii öyle. Ahlakla alakalı. Helal ve haram diye bir helal kazanmak, haram kazanmak insanlıkla mı alakalı? Yok. Yani bunu bilimsel olarak ispat edebileceğin, tersini ispat edeceğin bir sürü elinde veri var. Bilime tabi olacaksan, yani burası bir struggle, burası bir mücadele alanı. Aslanların arasında helal lokma yiyen aslan, haram lokma yiyen aslan var mı?
Yok.
<laughs> Yok. Kim kata, kim kaparsa o. Biz insanı o aslanların avı kapma mücadelesindeki kim gücü yeterse onu alırdan ayırt eden şey ne? Bunu biz bilimle yapmıyoruz. Adına ne değer dersen de biz bunu
Ya biz dini hassasiyetlerimizden dolayı yapıyoruz ama Dinsiz biri de bu hassasiyete sahip olamaz mı?
E, dinsiz biri adı konulmamış dine mensup biri demektir o. E çünkü benim bu haram para diyebilmem tamamen dine bağlı bir şey. Bu kul hakkı diyebilmem tamamen dine bağlı bir şey. Kul hakkı ne ya? Nereden uyduruyorsun bunu? Neyin hakkı? Kimin nerede hakkı var? Bunlar nereden geliyor? Uyduruktan şeyler bunlar. Din vazetmediği sürece. Kul hakkı kavramını sen bilimle mi buldun, felsefeyle mi buldun, dinle mi buldun? Ahlak dediğin şey senin adı konulmamış bir din zaten. Sen onu İslam'dan tevarüs etmişsin, farkında değil adam yani. Bugün Türkiye'de doğan insanlar mesela yani tuvaletteki davranışlarına kadar İslam'ı kabul etmeseler bile onlara İslam bir şeyler öğretmiş. Temizlenme usulü öğretmiş mesela. Adam farkında değil onu İslam'dan aldığından. Avrupa'ya git bakalım o davranışlar var mı? Diyor ki benim diyor İslam'la bir alakam yok. Ulan senin İslam'da tuvalette bile İslam'la alakan var. İslam sana tuvalette nasıl temizleneceğini bile kültürel olarak zaten öğretmiş. Mesela tuvaletten çıktıktan sonra el yıkama oranı. Orta Avrupa'ya, Batı Avrupa'ya git bakalım yüzde kaç? Bu topraklara gel yüzde doksan beş. Bosna'ya git, Arnavutluğa git, İslam'ın geldiği Avrupa ülkelerine git yine aynı oranlar. Niye? Bunu sana İslam öğretiyor mesela. Tuvaletten çıktıktan sonra el yıkama alışkanlığını İslam'la kazanmışsın. Diyebilirsin ki ben kendimden temizim. Kültürel olarak temizim. Ne kültürü? O kültür <laughs> dediğin şey zaten senin İslam yani. Senin helal haram diyor, ben ahlaklıyım dediğin şey o sene zaten İslam'ın bin yıldan beridir damarlarına, iliklerine kadar işlemiş İslam'ın öğretisi.
Ya benim az önce çıkış yaptığım şeyde şöyle diyebilir miyiz o zaman? Yani ben iyi bir insanım. Ya seni iyi insanım dedirten şey zaten İslam.
Tabii ki. O, o kültürel kalıntı, kültürel kalıntı orada.
O doğrular.
Yani adama aslında onları öğretiyor. Haram lokma diye bir şey var. Yani fenomen var. Bu bilimin icadı mı yoksa İslam'ın icadı mı? Sana bu zihnine nereden girdi? Haram lokma yememek lazım. Bak bugün dindarı, seküleri herkes haram lokma yiyenden şikayetçi. Neyle ilzam ediyor karşıdaki adamı? Dinle ilzam ediyor. Diyor ki haram lokma. Haram lokma dini bir kavram mesela. Sende eğer bu zaten yoksa seni bağlamaması lazım. <laughs> Yani burada haram lokmayı bir ahlaki bir şey olarak kullanabiliyor. İnsanlar burada şuna dikkat çekiyorlar. İnsanın yaptığı işlerin bir değeri var. Bir defa bunda herkes anlaşıyor sanki. Yani insanın yaptığı işlerinin bir kıymeti, değerinin olduğu mevzusunu kabul etmişler. Bu da dini bir şey bu arada. Yani benim yaptığım işin değerinin olduğu nereden çıktı yani? İnsanın yaptığı işin bir değeri var. Değeri varsa yani neyin değeri olur? Hesabı kitabı görülecek bir şeyin değeri olur. Yani aslında bu arkadaşın gözünde zımnen bir ahiret itirafı var. Farkında değil. Çünkü benim yaptığım şeyin değerli olması günün sonunda bir muhasebenin, bir merci tarafından bunların değerlendirilmesine bakar. Adam kendisini merci ilan ediyor. Diyor ki insanların amellerinin değerlerini ben tartarım.
Kendi bir terazi kurmuş, uyduruktan bir şey. Oysa insanların amellerinin, yaptığı işlerin terazisini kim kuracak? Bunu Allah kurabilir. Hangi insanın hangi değerinin ne değerde olduğuna da Allah karar verebilir. Hangi amelin hangi şekilde yapıldığı takdirde değerli olup olmayacağını da Allah belirler. İnsanlar ilginç bir şekilde mesela bunları kabul etmiyorlar kimisi. Buna rağmen hala insanların yaptığı işlerde bir değer bulmaya çalışıyorlar. Sonra bunu tartmaya çalışıyorlar. Başka şey, şekillerdeki amellerle kıyaslıyorlar. Filan grubun amelinden bin kat daha değerli bu adamların yaptığı işler falan diyorlar. Yani aslında içten içe bir ahiret itirafı var. Çünkü değer yani ne? Değer nedir yani? Değer ortada kalan bir şey olmalı ki değeri olsun bunun. Ama Allah Teala adına yapılmayan bir amel bizim nazarımızda, Allah'ın nazarında hiçbir şey ifade etmiyor aslında. Yani sen en iyi gördüğün bir ameli, en değerli gördüğün bir ameli dahi mesela gösteriş icabı yapıyorsan, Allah adına yapmıyorsan Allah Teala diyor ki ben onu asla kabul etmem. Halbuki görüntüye bakarsan çok faydalı kahramanlık, savaşta bir adam kahramanlık göstermiş. Sana çok büyük faydalar sağlamış. Savaşı kazanmana belki sebep olmuş. Kıyamet günü getirilir diyor bu adam. Benim için ne yaptın? Allah Teala sonra. Senin için cihat ettim. Kahramanlık yaptım. Allah Teala yalan söylüyorsun. Ne kadar cesur adam desinler diye savaştı. Veya adımız yaşasın, bizi kahraman bilsinler, namımız yürüsün diye savaştı. Bak dikkat et, cihat meydanında gibi görünüyor adam. Belki en üstün ameli yapıyor. Vatan uğruna savaşıyor. Canını kanını feda ediyor. Bizim için savaşıyor. Bizim için canını hiçe sayıyor falan dediğin adam Allah Teala diyor ki yalan söylüyorsun. Ve yaptığın işin hiçbir kıymeti yok. O yüzden hadis-i şerifte diyor ki inna Allaha la yekbelu minel amel illa ma kana halisan lehu ve ibtugiye bihi vechuhu. Allah insanın amellerinden hiçbirini kabul etmez. Asıl olan sanki bu hadisin ifadesi şunu anlatıyor. Asıl olan insanın amellerinin doğrusu hiçbir kıymetinin olmadığıdır. Ona kıymeti veren Allah'ın ölçüsüdür. Ancak kendi zatı kastedilerek yapılan bir ameli Allah Teala kabul eder. Şimdi değer verecek olan, tartacak olan, karşılığını verecek olan bir merci yoksa doğal olarak adam kendisini ilahlık makamına koyarak karar veriyor. Bak diyor ki filan adamın yaptığı tek başına çiçek aşısını bulma mevzusu şu kadar dinin yapmış olduğu, din adamının yapmış olduğu şu kadar yıllık amelden daha üstündür. İlahlık taslıyor bu herif. Değerlerini o belirledi ve diyor ki bunların ameli daha üstün. Oysa Allah Teala ne demişti ayet-i kerimede? وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ. Kafirlere gelince onların amelleri ıssız bir çöldeki serap gibidir. Uzaktan bakınca su zannedersin. Sana hoş gelir. Susamış kişi diyor onu adeta bir tamam şimdi işimize yarayacak kaynağı bulduk diye büyük bir arzuyla, iştiyakla su zannederek onun peşine koşar. Susamış adam şaşkındır. Onu bir su, onu bir değer zanneder. Yanına vardığında diyor serap olduğu ortaya çıkar. Bomboştur.
Ve orada hiçbir şey bulamaz ama Allah'ı bulur. Adeta adam çalışıyor, çalışıyor, boş bir hedef uğruna çalışıyor ve kendisinin iyi işler yaptığını zannediyor. O serabı su zannederek bir ömür boyu koşturuyor, iştiyakla, şevkle amelini yapıyor. Tam hedefe vardığını düşündüğünde ve amellerinin kendisini kurtaracağını, ben ne güzel dünyada işler yaptım diye düşünürken birden yaptığı bütün işlerin boş olduğu ortaya çıkıyor. Gerçekle karşılaşıyor. Orada Allah onun yaptığı amellerin değerinin ne olduğunu ona veriyor ve veffâhu hisabu. Allah onun orada hesabını çabucak görür. Allah hesabı çabucak görendir. Bu ayet aslında bizim kıymetin, değerin, amelin, insani bugün yapılan faaliyetlerin değerinin nereden geldiğini anlatmak açısından çok önemli. İnsanlar hep kafalarında şöyle sorular soruyorlar. İşte yok efendim Edison bilmem ampulü buldu. Bu kadar insanlığa faydalı oldu. E akıbeti ne olur? Ya ben diyorum ki bir Müslüman olarak sen Allah için bir amel yapmıyorsan, yaptığın işe riya karıştırıyorsan, Allah'ı kastetmiyorsan senin amelin çöp oluyor. Allah katında hiçbir değeri olmadı ki vebali oluyor hatta. Riyakar oluyorsun. Seni bu bile ateşe sokabiliyor. Öbür taraftan bize faydası dokundu diye adamın yaptığı amellerin Allah katında değerli olacağını zannediyorsun. Merci kim? Merci şu, bana faydası olan değerli olmalı. Yok, Allah sana ölü varlıklardan, cansız varlıklardan, taştan, topraktan da fayda verdiriyor yani. Sana dağdan, havadan su getiriyor, toprak getiriyor. Bunlar ne senden haberdar ama sana fayda veriyorlar Allah sayesinde. Başka insanları da sana faydasını dokunduruyor. Ona duyduğu şükran, filan adamın kendisine duyduğu şükran gözünde yüceltmesine ve adeta aslında onu Rab bellemesine yol açıyor. Küçük bir Rab belliyor onu. Çünkü bana faydayı o dokundurdu zannediyor. Bilmiyor ki az önce aldığı nefesin içerisinde yer alan hidrojen, oksijen, azot kendisine bir fayda verdi ve kendisinden haberdar değil bunlar. Evet, o yüzden Allah'ın değerlendirmediği hiçbir amelin değeri yok. Allah için yapılmayan hiçbir amelin de bir anlamı yok. Ölçütünü insan merkezli kıldığın takdirde e, filan adam çok iyi ne olacak diye böyle hayallere dalmaya başlıyor. Allah kendisi için yapılmayan amelden başkasını kabul etmez. Bir dakika. Burada bir yanlış ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu olur?